İşçi dostlarım, alın teri sizin, emek sizin, ustalık sizin, geçip giden ömür sizin. Peki kazançtan payınızı hakça alabiliyor musunuz? Haklarınız için mücadele edebiliyor musunuz? Maalesef hayır. Neden? Çünkü emeğe düşman iktidarlar hep sizin sırtınızdan geçindi ve geçiniyor. Altılı masa iktidara gelse sizin için bir şey değişmeyecek. Serbest piyasa ekonomisi adı altında EVUK yani emperyalizm ve uluslararası kapitalizm sizi sömürmeye devam edecek. Çözüm? Ekolojik halkçı ekonomi. Emeğin korunduğu, sarı sendikaların değil, işçinin gerçek sendikalarının güçlü olduğu, insandan ve çevreden yana bir ekonomi. Olmaz deme. Bunu yapacak bilgimiz ve kararlılığımız var. Haydi siz de bir imza verin, ekolojik halkçı ekonomiyi birlikte kuralım.